Herkese merhabalar millet. Bir zamanlar YouTube ekranlarına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine 10 tane çok böyle bilinmedik düşük sistem oyun tanıtacağım sizler için. Sizleri oyunsuz bırakmıyorum yine. Fakat liste hazırlamam gerçekten 3-4 günlük çok uzun bir süreci alıyor. Editiydi, metinini yazmasıydı, bunlar hep uzun süreçler. Lütfen sizden ricam videoyu beğenip yorumlara da bizimle sohbet ederseniz bize zaten ücretsiz olarak destek olmuş olursunuz. Lafı da fazla uzatmayalım isterseniz. Gelin ilk oyunumuzdan başlayalım dostlar. 1 numara Brother in Arms Hell's Highway. Brother in Arms hikayesi Market Garden harekatı sırasında geçmekte. Yönettiğimiz karakter ilk oyunlardan da aşina olduğumuz Çavuş Matt Baker. Oyun sırasında sadece çatışmalarla savaşı o anda yaşamıyoruz. Bazı flashbackler ve Çavuş'un hayallerini de oynanışı çeşitlendirmek amacıyla oyuna eklemiş yapımcı firma. Brother in Arms bazen bir, bazen de 2-3 takımı birden kontrol ettiğiniz, ekipleri yönlendirip çatışmanın seyrini değiştirebildiğiniz bir FPS oyunu. Takımları belirli bölgelere gönderip belirli kuvvetlerle karşı çarpışma emri verebiliyorsunuz. Bu da onu diğer klasik 2. Dünya Savaşı FPS'lerinden ayırıyor. Ayrıca oyunun belirli bölümünde tank kullanmak gibi bir olanağınız da var ve gerçekten oyunda tank kullanmak benim çok keyif aldığım bir etkinlik oldu. Yani şöyle bir özetleyecek olursak güzel mekanikleri, sağlam bir hikaye anlatıcılığı öğeleriyle birleştirip kaliteli müzikler ve kabul edilebilir grafiklerle önümüze getirdiği için bu oyun, oyun tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Siz hala oynamadıysanız bence çok şey kaçırıyorsunuz. Direkt videoyu kapatıp bu oyunu indirmeye başlayın dostlar. 2 numara Syndicate. Kısaca hikayeden bahsetmek gerekirse 2017 yılında dünyanın en büyük şirket birleşmelerinden oluşan EuropeCorp firması 2025 yılında DART isimli çipi piyasaya sürüyor. Bu çip insanların beyinlerine yerleştiriliyor ve çiple birlikte insanlar geniş bir veri tabanına ulaşabilirken aynı zamanda çoğu elektronik cihazı da kullanılmaz hale getirebiliyorlar. Dur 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 dur, bu bir yerden tanıdık geliyor sanki, değil mi?
Neyse, devam. Bu çip yüzünden dünya artık hükümetlerin değil, mega şirketlerin yönetimi altında. Bu mega şirketler de Syndicate adı veriliyor. Syndicate'ler arasında endüstriyel hırsızlar bir düzen haline gelmiş durumda. Şirketler bunun için biyomühendislikle geliştirilen çipleri kullanmayı bilen ajanları kullanıyor. Biz de işte bu ajanlardan biriyiz. Oyunumuz 2069 yılında geçiyor ve EuropaCorp'un prototip çipi Dart 6'yı kullanan son nesil ajanlardan olan Miles Clue'yu biz yönetiyoruz. Ajanımızın kullandığı Dart 6 çipinin değişik özellikleri mevcut. Örneğin bu Dart 6'yı aktif hale getirdiğinizde çevrenizde olan biteni dijital bir arayüzden görüyorsunuz. Tıpkı bir oyunun içinde bir oyun gibi görüyorsunuz. İşte bu farklı deneyimi, güzel hikayeyi oynamak isteyen arkadaşlar bu harika grafiklere rağmen düşük sistem olmayı başarabilmiş oyunu kaçırmasın, direkt bir göz atsın derim ben. 3 numara Lost Planet. Hikayemiz gelecekte geçiyor. Dünya savaşlar, aşırı popülasyon ve küresel ısınma gibi nedenlerden dolayı yaşanmaz hale gelmeye başlamış. Bunun üzerine Nevek adlı bir şirket IDN 3 adlı dünya benzeri bir gezegeni kolonize etmek istiyor. Fakat gezegen buz çağında ve içi boş değil. Akrid adı verilen uzaylı yaratıklar bu gezegenin sakinleri. Bu yaratıklar kendi termal ısılarını üretebilen, bu sayede soğukta hayatta kalabilen, böcek kadar olan küçük olanından tutun da gemi kadar olanına kadar çeşitli boyutlarda görülebilir ve hiçbiri de dost canlısı değiller. Gelen herkese saldıran bu canlılar Akritlere karşı savaş açılmasına sebep olmuş. Uzun bir savaş döneminden sonra insanlar savaşı kaybetmiş. Bunlar olurken ana karakterimiz Wayne, babası Gale ve bir grup Snow Pride bir gün Green Eye adlı dev bir akridi öldürmek için göreve çıkarlar. Görevde işler ters gider ve Gale ölürken Wayne ise birliğinden ayrı düşer ve soğuk kış ortamında donar. 30 yıl boyunca donup kaldıktan sonra gözlerini bir laboratuvarda açar. Yuri'nin başında olduğunu, sığınağın laboratuvarında kendine geldiğinde Yuri ona Nevek'in gezegeni yaşanabilir hale getirmek için kurduğu planları anlatır. Wayne'in kafasına bu planlar yatar ve Yuri'nin birliğine katılır. Fakat Yuri'nin esas dikkatini çeken şey ise Wayne'in 30 yıl boyunca hayatta kalmasını sağlayan kolundaki termal protezdir. Oyunun hikayesi bu olayların etrafında dönüp duruyor. İhanetlerle dolu bir hikayeye sahip olduğunu, olayların nasıl başladığını anlatmak istemiyorum. Kendiniz oynayıp deneyim etmeniz gerekiyor. Buz gibi bir gezegende kaliteli bir FPS aksiyon oyunu oynamak istiyorsanız size göre bir oyun Lost Planet.
4 numara Darksiders 2. Çiğnenen kurallar, cennet ve cehennem arasında bozulan dengeler ve bütün bu suçlar üzerine yıkılan bir atlı. Neyin olup bittiğini anlamadan girdiğimiz bu kargaşanın içinde War'ın suçsuz olduğunu ispatlamak için klavyemizi, kumandamızı elimizden zor bırakır halde bulmuştuk kendimizi. Ta ki oyunu oynayıp bitirene kadar. Ama bu son değildi. Belki de son olamayacaktı. İşte Darksiders 2 de ilk oyunun hemen ardından yer buluyor kendine ve ikinci atlımız olan Death'in görevi de ya da arzusu kardeşi War'ın masum olduğunu ispatlamak. Yüzündeki korkunç maskesi ve War'dan daha değişik renge sahip bir ata sahip cellat olan Death ile dünyada geçireceğimiz zaman War'la geçirdiğimiz zamana oranla epey az. Çünkü Death bir yandan savaşırken bir yandan da işin aslını öğrenmeye çalışıyor. Güzel bir combat sistemi, mistik havası, akıcı oyun deneyimi ve kendine özgü tarzı olan bir oyun olan Darksiders 2, güzel hikayesini kaliteli görselliğiyle desteklemiş, bunları yaparken de sistem gereksinimlerini şişirmemiş olduğundan oyuncu piyasasında sevilen ve sayılan bir eser olduğunu, ayrıca seri olarak da tuttuğunu söylemek mümkün. Ayrıca Türkçe yaması da olan oyununuz kesinlikle denenmeyi hak ediyor dostlar. 5 numara Star Wars Force Unleashed. Oyunumuz Lord Vader'ın Kashyyyk gezegeninde tespit edilen bir Jedi'yi öldürmeye gitmesiyle başlıyor. Ancak orada karşılaştığı küçük bir çocuğun gücünü fark edince olaylar bambaşka bir hal alıyor. Gizlice eğitilen ve zamanla yeteneklerini geliştiren çırağımız Starkiller ismini alarak Vader'ın emirlerini uygulamaya başlıyor. Bu sayede de Darth Vader'ın gelecek planlarını öğrenme fırsatı yakalıyoruz. Aslında konu olarak oldukça destansı bir hikayeye sahip olsa da çırak üstündeki bazı abartılan kısımların sevenleri tarafından çok da beğeniyle karşılandığını söyleyemeyiz. Her şeye rağmen Star Wars The Force Unleashed aslında bugüne kadar ismini değil de kullandığı teknolojiyle ön planda oldu desek yanlış olmaz. Çünkü isminden önce anlaşıldığı gibi Force gücünü ön plana çıkarmaya çalışan yapımcı bu konuda oldukça etkileyici bir iş çıkarmış. Yani biliyorsunuz bu Force'tan kastettiğimiz Star Wars'taki hani güç seninle olsundaki o güç. Açıkçası yapımın kullandığı teknolojinin kesinlikle göz doldurduğunu söylemek lazım. Çünkü çıktığı yıla göre kaliteli bir fizik motoruyla ve bu fizik motorunun doldurduğu güzel fiziklerle geliyor. Çünkü bugün bile oyunu açıp oynadığınızda fizikler gözünüze batmıyor ve kesinlikle rahatsız etmiyor. Bir de bu güzel fiziklere grafikler tatmin edici bir seviyede olduğunda oyun maalesef 30 GB gibi bir seviyeye gelmiş. Fakat yine de 2 GB'lık RAM'le çatır çatır çalışıyor. Yani sistem gereksinimleri yüksek değil ama 30 GB'lık büyük bir yer kaplıyor dostlar.
6 numara Thief. Genç ve yetim bir çocuk olarak hayatta kalmak için sokaklardaki hayatı öğrenen ve hırsızlık yapmak zorunda kalan Garrett, başkalarına güvenme konusunda genelde isteksiz bir kişiliğe sahip. Bu nedenle çoğunlukla yalnız çalışan usta hırsız için bunun tek istisnası eski çırağı Aaron. Ancak o da ustasıyla tam zıt kişiliğe ve öldürmeye olan hevesi yüzünden Garrett'la yollarını ayırmak durumunda kalmış. Garrett'ın kadim dostu Bessa'nın hatırına kabul ettiği bir görev sırasında bu ikinin yolları kesişince oyunun hikayesinin ana hatları da belirginleşmeye başlıyor. Bir taraftan kendi idealleri ve prensipleri olan usta bir hırsız, diğer taraftan sabırsız, asi ve genç bir çırak olunca işlerin ters gitmesi uzun sürmüyor tabi. Hikayenin bundan sonrası spoiler olduğu için daha fazla anlatmayacağım. Bir hırsızı anlamak istiyor ve gizlilik üzerine kurulmuş oyunlardan zevk alıyorsanız düşünmeden bu oyunu direkt şans verin dostlar. 7 numara Train Mechanical Simulation 2017. 2017'yi niye Türkçe söyledim acaba? Neyse. 2017. Bildiğiniz dümdüz tren simülatörü bu arkadaşlar. <laughs> Evet, ilk olarak dizel lokomotiflerle oyuna başlıyorsunuz ve 25. görevi tamamlayınca önce elektrikli lokomotiflerle, bir 25 görev sonra da buharlı lokomotiflere geçiyorsunuz. Oyunda toplam 75 görev barındırıyor ve bu tarz oyunlara, yani simülasyonlara alışık olanlar için yaklaşık 8 ila 10 saat içerisinde oyunu bitirebiliyorsunuz. Oyunun görsel ve parça detayları oldukça güzel ve zengin. Grafikleri, ambiyansları da bir o kadar güzel. Bazı görevlerde garajdan çıkıp yolda kalan veya devrilen trenleri kurtarmaya gidiyor, sonra da onları tamirhanenize çekip tamir ediyorsunuz. Trenle dolaşırken grafikler ve manzaralar oldukça güzel ve seyretmesi keyifli. Ayrıca oyunun 25 kilometre karelik dev bir açık dünya haritasına sahip olduğunu da söylemek lazım. Canınız mı sıkıldı? Alın bir lokomotifi, uzun bir yolculuğa çıkın. Müslüm Baba şarkıları eşliğinde manzaralar gözünüzü gönlünüzü doldura doldura yollarda, pardon raylarda gezin dostlar. 8 numara Manhunt. Bu sefer elimizde Hitman benzeri bir karakter var. En büyük fark ise gerçekten acımasız olması. Düşmanlarının gözlerini çıkaran, boğduktan sonra kafasını beyzbol sopasıyla vurabilen bir tür James Earl Cash istediği gibi cinayetten ötürü hapse girmiş ve ölüm ile cezalandırılmıştır. İnfazı gerçekleştirdiği haberi televizyonlardan geçmiş fakat o bir şekilde ortadan kaçmıştır. Uyandığında birkaç kameranın onu çektiğini ve birilerinin söylediğini duyar.
Masada duran kulaklığı takar ve ne olduğunu anlamaya çalışır. Duyduğu ses ona kapıyı açar ve dışarı çıkar. Artık o sesin ne yapmasını isterse onu yapmak zorundadır. Çünkü o sese büyük bir vefa borcu vardır. Onu ölümden kurtarmıştır. Ayrıca istediğini alt tarafı adam öldürmesidir ki zaten James Earl Cash konunun uzmanıdır. Sesin sahibi kendisini The Director, yani Türkçe mealiyle yönetmen demektedir. Görevler yönetmenin istediği sokak çetelerini birbirine öldürtmektir veya bizzat kendimiz tarafından öldürülmesidir. Fakat işler pek de kolay gitmiyor çünkü adı üzerinde bunlar çete ve çok kalabalıklar. Ondan dolayı düşmanlarınızı çok çok sessiz biçimde yaklaşıp onları vahşice öldürmelisiniz. Mesela dikenli teli adamın boğazına geçirip boğazını parçalayarak öldürdüğü anları ben gözümün önünde şu an hatırlıyorum. Oyun genel olarak böyle dostlar. GTA'nın yapımcılarının elinden çıkmış harika bir oyun. Bu arada küçük yaştaki dostlarımız kesinlikle bu oyunu oynamıyor. Burada anlaşalım. 9 numara Dead Effect. Basitçe zombi dolu bir uzay gemisi var ve buradan kaçmaya çalışıyorsunuz. Alien Isolation, Left 4 Dead, Dead Space gibi oyunları oynadıysanız bu oyunda size çok tanıdık gelecektir. Çünkü üçünün kırması gibi bir şey bu oyun aslında. Oyun hikayesi ve bu hikayeyi anlatma yollarında açıkçası zayıf kalıyor. Fakat böyle safkan aksiyon, ben kafamı dağıtmaya gireyim oyuna pat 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 zombi vurayım ilerleyeyim diyorsanız Dead Effect kesinlikle size göre. 10 numara Russian Fishing 4. Evet, gelin bu hayat koşuşturmasından şöyle bir balığa çıkarak rahatlayalım, değil mi? Oyun aslında basitçe bir balık tutma simülasyonu fakat balık tutmak çok sabır isteyen bir şeydir. Orta yaşlı insanların genelde gittiği bir şeydir. Bu oyun onu güzel dengelemiş. 50'den fazla balık var, 8 farklı harita var, gerçekçi balık tutma teknikleri var, güzel bir atmosferi, sesleri var. Özellikle o böcek kuş seslerini duyabiliyorsunuz. Gök gürlüyor bu arada, İstanbul'da şu an dolu yağıyor. <laughs> Oyunun eksileri de var fakat artıları daha yüksek ve güzel bir balık tutma simülasyonu hepinize tavsiye ediyorum. Bugün 10 tane böyle az kıyıda köşede kalmış oyun tanıtmaya çalıştım sizlere dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım aralarında böyle bilmediğiniz 2-3 tane oyun çıkmıştır da nasiplenmişsinizdir. Daha fazla böyle düşük sistem oyun gelmesini istiyorsanız tabii ki kanalımıza abone olmalı ve bunu yorumlarda belirtmelisiniz. Diğer videoda hangi oyunları görmek istersiniz? Sizin bildiğiniz düşük sistem oyun var mı? Onları da bana yazın dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.